Bugün ofise her zamankinden biraz farklı geldim. Elimde tuttuğum bu kavanozla arkadaşlarımla ilginç bir deney gerçekleştireceğim. Tabii onlar güne başlarken herhangi bir deneyin bir parçası olacaklarını düşünmüyorlardı. Şimdi gelelim deneyin içeriğine. Aslında deneyin konusu oldukça basit. Bu kavanozda kaç tane şeker var? Herkesin tahminini dinledik, notlar aldık ve sonuçlarını birlikte değerlendireceğiz. Başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve G Z T'yi takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kavanozda tam dört yüz elli yedi tane şeker var. Kavanozun içinde kaç şeker olduğunu tahmin etmeleri için tüm ofisin tek tek fikrini sorduk ve toplam yirmi beş kişiden yanıt istedik. Aldığımız cevaplarsa birbirinden çok farklıydı. Kimi doğru sayıya yaklaştı, kimi ise fazlasıyla alakasız bir cevap verdi. Şimdi herkesin tahminlerini toplayalım. Toplam sayı on bir bin üç yüz kırk altı. Ortalama yanıtı bulmak için de bu cevapları toplam kişi sayısı olan yirmi beşe bölüyoruz. Cevap ise küsuratlı da olsa dört yüz elli üç olarak karşımıza çıkıyor. Kavanozda bulunan şeker sayısı ise dört yüz elli yedi idi. Bu cevap verilen tüm cevaplardan daha yakın. İşte buna kalabalıkların bilgeliği deniyor. Kalabalıkların bilgeliğinin çıkış noktası ise bin dokuz yüz altıda yaşanan oldukça ilginç bir olaya dayanıyor. İngiltere'de yaşayan bilim insanı Francis Galton bir panayıra katıldı ve bu panayırda bir yarışma düzenlendiğini gördü. Yarışma ise şu şekildeydi. Bir öküz kesilip temizleniyor ve bir bilet alan herkes kesilen etin ağırlığını tahmin etmeye çalışıyor. Doğru ağırlığa en çok yaklaşan yarışmacı da tüm etlerin sahibi oluyordu. Yaklaşık sekiz yüz yarışmacı vardı. Galton yarışmaya katılanlar arasında çiftçi ve kasapları da gördü ancak yarışmacıların büyük çoğunluğu hayvancılıkla çok da ilgisi olmayan kimselerdi. Galton bu konuyu dikkatlice araştırmak istedi. Araştırma sırasında bazı cevapların fazlasıyla saçma olduğunu da gördü. Ancak sonra aklına bir fikir geldi ve tahminlerin tümünü toplayıp sekiz yüze yani yarışmacı sayısına bölmeye karar verdi. Sonucun alakasız çıkacağına emindi. Çünkü yarışmacıların arasında uzman kişiler olsa da sıradan insanlar çoğunluktaydı. Sonuç Galton'ı fazlasıyla şaşırtmıştı. İnanmakta güçlük çekiyordu. Çünkü grubun ortalama tahmini beş yüz kırk iki kilogramdı. Etlerin toplam ağırlığı ise beş yüz kırk üç kiloydu. Hiçbir tahmin bu kiloya yakın değildi. Ancak yarışmaya katılanların ortalaması neredeyse nokta atışıydı. Hatta mükemmel bile denilebilirdi. Kalabalıkların bilgeliği kavramı işte bu olayla ortaya çıktı. Bu örnekten ve ofis içinde gerçekleştirdiğimiz deneyden hareketle sanırım şunu söyleyebiliriz. Doğru şartlar altında büyük topluluklar en zeki bireylerden bile daha iyi kararlar alıyor. Bu konudaki en önemli kıstas kalabalık içindeki çeşitlilik ve bağımsızlık. Bir topluluk içindeki tüm bireyler birbirinden bağımsız düşünebilir. Hatta fikirleri birbirinden uzak da olabilir. Ancak kolektif düşünce sayesinde en doğru ve en iyi kararlar işte bu şekilde verilebiliyor.